Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Bugün yine aynı, yine aynı konsept. Bugün yine çark. Ee, önceki videolarda, önceki videoda yaptığım gibi çark olacak. Çarkta işte e, modlar yazacak, böyle çift hesaplaşma falan. Siz biliyorsunuz zaten. Onları yapacağız. Bir de karakter seçilecek. Hemen şuradan da bir ücretsiz kutumuz varmış. Hemen onu açalım. Belki bir şey çıkar. Hadi. Bir şey çıktı mı? Çıkmadı. Tabii ki çıkar mı hiç? Çıkmaz. Burası da ceyran yapıyor. Bakayım sandığım var mı? İki tane sandık varmış. Arkadaşlar ben bu görevleri yaparım. Sandığı biriktiririm. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane daha sandık gelir. Öyle onları açarız birlikte. Sezon sonuna kadar. Artık sezon sonuna kadar hangisini yaparsam. Sezon sonu hepsini birlikte açacağız. Sezon sonu. Hemen şimdi bir çarkımıza geçelim. Çarkımıza geçtik. Kaan Tural çarkı. Döndürmek. Bastı. Ses açmıyor. Bastım. Yine tek hesaplaşma geldi. İnşallah güzel bir karakter gelir. Bu ne abi ya? Reklam var. Geç hemen döndürmek. Böyle şöyle bir rastgele çevirdim. Hop bastım. Ne geldi? Shelly, Nani. Nani geliyor. Yok, Gale mı? E, Gale geliyor. Gale süper. Gale süper. Hemen oyuna dönelim. Gale tek hesaplaşma. Mağara arası mı harita? Allah. Mağara arası. Hadi başlayalım artık, ne olacak? Kaç şarjımız? on yedi şarjımız var. Ya bu bize yeter ya. Sorun yok. Hemen şuradaki kutuya geçelim. Orada adam vardır kesin. Abi gelme ya. Gelme abi, gelmeyin ya. Arada kaldım ya. Sen bir uzaklaş. Yaklaşma bana ya. Ölüyorduk ha, şaka maka ölüyorduk. Şu kutuyu ben bir alayım. Sinirlendim lan sana. Aha, cam bastı, cam bastı, cam bastı. Wow, boş yere ulti kullandım. Ha, on beş kaldı. on yedi değil miydi la bu?
Gelme Bull. Gelme Bull. Bull. Hayır gelme git. O yük benim. O yük benim. Üf, ölüyorum lan. Ölüyorum lan. Canımı doldurayım da alayım şu yükü. Arkadaşlar şuraya bak. Artık güzel görünüyor mu ya? Bence güzel görünüyor gibi. Daha ne yapalım artık. Sileceğim, tekrar yükleyeceğim ya. Normal haline gelsin, öyle daha iyi. Lan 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 lan, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Gelme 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 gelme. Tek yerim, tek yerim. Han Solo he? Ben de Volgar falan diyormuşum. Heh, şimdi benim canım doldu. Şimdi senin canını sıkacağım ben. İzle. Şimdi seni oradan çıkart çıkartacağız mı? Çıkartmayacağım tabii ki. Aha ultim de doldu. Ya ana gitme de alan dışına. Allah rahmet eylesin hacı. Hemen buraya müzik koyalım. Dıt dırırıt dıt dıt. Neyse tamam hadi. Oo güzel, bir tane görev de yapıyoruz oradan. Hemen çarka. Hop. on kupa da geldi. Güzel. Şöyle çevireceğim ben bunu bak. Şöyle çevireceğim, basacağım. Bakalım ne gelecek. Savaş topu gelmesin. Yine mi tek hesaplaşma? Savaş topu geldi. Hayır. İnşallah güzel karakter gelir. Savaş topu geldi. Karakter çarkı döndürmek. Şöyle yaptım. Şöyle yapayım bir de bastım. Hangi karakter geliyor? Barley, Max, Max. Max güzel ya. Max güzel. Hemen oyuna geçelim. Ama bende Max yirmi miydi ya? Aynen Max yirmi. Bir de dört, dört seviye. Ay ay. Tek hesaplaşma gelse olmuyor muydu ya? Abi on iki kaldı şarjım ya. Ama yeter ya. Çok uzun olmayacak bu videoda. Şöyle. Abi nasıl? Oha. Adam la ben dört seviyeyim, adamda yıldız gücü var. Hadi lan atamadık be. Lan onu yemesem var ya ultimden gidecektim de gidemedim. Abi bizdeki Mortis abi Mortis oyna lan azıcık.
Of abi iki yiyorum adamdan. Oha. Abi kafayı yiyeceğim. Bu ne ya? Bizi ezip geçti, geçecekler bunlar. Hmm. Abi hadi at ileri ultinden git. At ileri ultinden git ya. Abi yemin ediyorum noob herhalde ya. Şöyle ben ultimden gideyim karşıya. Seni bir keseyim ben. Şurayı da bir darmadağın edelim. Edemedik. Yedik golü. Yok abi ya. Yapacak hiçbir şey yok. Ben dört seviye olduğumdan kaynaklı. Seviyem yüksek olsa. Hadi gidiyorum gidiyorum. Aa, atamadım atamadım. Abi at kaleye at, gol olur. Sen at at. Gir lan. İşte bu. Hadi bir bir hadi lütfen yenelim. Lütfen. Lütfen. Abi tutturamıyorum. Ağır low gibi oynuyorum şu an var ya. Al işte yedik golü. Yemin ediyorum ben oynayamadım. Bir de benim karakter dört seviye ya. Ondan dolayı yenildim. Hemen üçüncü çarka. Hemen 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 hemen. Şu an direkt çevirdim. Bakın ne gelecek. Elmas kapmaca gelsin bari ya. Ve çift hesaplaşma. Abi savaş topu gelecek ya yine. Yine savaş topu geldi. Yine savaş topu geldi ya. Hangi karakterle abi? Reklamlarda sıkıldım ya. Bastım. Bakalım hangi karakter gelecek. Tik mi geliyor? Tik gelsin. Tik. Pem'i geç. Pem'i geç. Pem'i geç. Pem geldi. Güzel. Pem'le de oynarız. Zaten son el olduğu için. Bakalım yenebileceğiz mi? Oyuna tekrar girelim. Bam. sekiz oldu. İnşallah yeter bu bize. Arkadaşlar eğer Sprout'u maxlarsam onunla alakalı da bir video gelecek zaten. Aa, bu da dört seviye, kafayı yiyeceğim. Benim karakterlerin seviyesi yok. Bundan sonra hepsini yedi yapacağım. Sırayla.
Abi deli misiniz? Ne yapıyorsunuz ya? Ya yemin ediyorum bilerek mi yapıyorlar anlamıyorum ki. Allah Allah. Abi Taret abi Daryl oynamıyor ki. At ya, kendi kaleme attım al. Bu ne abi ya? Ben ben bunu telafi etmek için bir tek, tek hesaplaşma oynayacağım. Çarkı boş ver. Çarkı boş ver, rezalet ya. Hadi Sprout'la oynayalım. Aha şarjım beş kaldı. Allah. Arkadaşlar. Bay bay. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere şimdi. Kendinize iyi bakın. Bay bay.